Merhaba Selçuk abi. Selamun aleyküm. Ne yapsın?
Sağ ol.
Sen de sağ ol. Bisiklet tekeri tamiri yapırsan mı? Patlak var da buna bir yama mama vurur.
Yok, kamyon tekeri tamir edirik biz. Bozqollu bey.
Balline patlağı yapıştırır. Her oradan vilada kova e, senin saçına vurmuş ha? Soğan telisini çok mu sürtürsen ne aman seyrəkləşmiş elə?
Ulan vilada kovasını getir, bu kolları tekerine bak hele nereden patlamış. Saçımı da senden o boz kollu Məhərrəmlə sen benim saçımı töktünüz. Saçta avır mı koydunuz? Beni daradan kestiniz. Kollular.
Anlaşılan yoktu yama mama buna yapıştıracak. Bu burada dursun, sabahla gələr alaram ben. İyi akşamlar.
Ulan kardeş bu silahı getirir buraya koyur. Lastiği getirir buraya koyur. Oğlum bura hırdavat dükkanıdır ya. Yeter ya, ben bezdim sizin elinizden ya.
Ne olacak ulan altı üstü uşaq bisikleti teker adam mı yiyir? He? Sabah gelip alacağım, yapıştır onu balleyle yapıştır.
Ulan ben üstümü başımı mı yırttım? Balleyi nereden alıp telefoncu dükkanında neyle yapıştırırım ben bunu ya? Ya başıma belasınız ya, bir çık.